Selam dostlar. Maalesef bugün sizinle çok acı bir haberi paylaşmak zorunda kalıyorum. Dün yirmi üç tane mültecinin olduğu bir minibüs polis tarafından kontrol edilip durdurulmaya çalışıldığı için polisten kaçtılar ve bu kaçma kovalamaca çok büyük, çok acı bir kazaya sebep oldu arkadaşlar. Dün yedi kişinin öldüğü bilgisi haberlere yansıdı. Bu yedi kişiden birinin altı yaşında bir çocuk olduğunu öğrendik maalesef ama maalesef bu ölen sayısının yediden dokuza çıktığı söyleniyor ve bu içinde olan mültecilerin büyük bir kısmı Türkiye'den ve diğer bir kısmı da Suriye'den olduğu söyleniyor. Lütfen arkadaşlar, hayatınızı bu kaçak yollarda harcayacak, kendinizi ölüme adayacak kadar korkunç cesaretlere lütfen girişmeyin. Yasal yollarla gelmeye çalışın. Eğer gerçekten gerçekten bir sebebiniz yoksa hayatınızı böyle kolay kolay harcayacak kadar kaçakçıların eline bırakmayın. Şu an kontroller çok artmış arkadaşlar. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser da başsağlığını diledi ve ölümlerden dolayı üzüldüğünü ifade etti. Şunu da ekledi arkadaşlar. Artık Çekya, Polonya, Avusturya sınırlarında Alman polislerinin yoğunlaştığı, kontrollerin sıklaştığı ve bu düzensiz göçün önüne geçilmeye çalışıldığını ifade etti. Bu sebeple kaçak yolları transit geçiş gibi sanmayın. Size söylenenlerden lütfen e, inanmayın. Bundan çok daha ağır yollardan geçiyorsunuz. Kaçak bir yoldan geliyorsunuz. O yüzden yasal yolları denemeye çalışın. Gerçekten ama gerçekten resmi yollarla çıkacak bir sebebiniz yoksa, evet son raddeye gelirse belki bunu göze alabilirsiniz. Ama hiçbir sebebiniz yokken çoluğunuzu çocuğunuzu otobüslere insanlık dışı durumlarda taşıtmayın ve hayatını riske atmaya kalkışmayın. Lütfen bu kaçak yollardan vazgeçin ve ölen bütün göçmenlerin ailelerine başsağlığı diliyorum. Yani hiçbir başsağlığı bu acıyı dindiremez. Elimizden başka da bir şey gelmiyor. Tekrar ediyorum, lütfen kaçak yollarla gelmeyin. Kendinize iyi bakın. İyi günler.